Nerede kaldım? Siz de takdir edersiniz ki e, insan hayatı bu böyle. Düşer, kalkar, iner, çıkar, duygusal boşluğa girer, toplanır, düzelir. Ta, tabii ki de herkes bir açıklamayı hak ediyor. E, bu olayı açıklamak gerekirse şöyle. Ortada ayıplı hiçbir durum yok. Bana yapılan ya da karşı tarafa benim yaptığım bir durum yok. Sadece on senenin sonunda bazı şeyler e, bizi yoruyordu. Yani bazı konularda anlaşamadık. Bazı konularda e, düzeltmek istediğimiz noktaları tekrar tekrar düzeltemedik, yapamadık. Ve e, bu süreyi birazcık e, böyle geçirmek istiyoruz. Çünkü e, işler ciddiyet kazanınca ekstra ortam geriliyor ve bu bizi zorladı. Bunun dışında inanın kötü hiçbir durum yok. Ve bazı şeyler okuyorum ve üzülüyorum. Sanki hiçbirimiz bir şeyler yaşamayacakmış gibi konuşuyoruz bazen. Ee, hiç kimsenin hikayesi bitmedi. Hiç kimse ne yaşayacağını bilmiyor. Ve e, ben çok üzgünüm arkadaşlar. Ee, her ne kadar güçlü durmaya çalışsam da bu işin e, yani sosyal medyayla yaşamayı çok alışkınım. Çünkü kendimi bildiğimden beri burada iş yapıyorum. Ve şimdi sorumluluklarım çok daha fazla. Çünkü e, markalarım var. E, ve bunlar için çab çaba gösteriyorum. Bir aile, ailem var. Ailem için de çaba gösteriyorum. Gel- geleceğim için bir şeyler yapıyorum. En basit şu iki küçük e, cam bile benim e, gözüme bakıyorlar. Ve m, tek bu problemi yaşayan ben değilim. E, ama bazı sorular ve bazı saçmalıklar benim canımı yakıyor. Ee, bu yüzden bazı insanların mesajlarını okuyorum. İşte e, söz yaptınız, işte herkes sizi böyle gördü, el aleme laf vermeyin, el alem ne der, el alem, el alem. Yani arkadaşlar ben el alem için yaşamayı bırakalı gerçekten çok uzun bir süre oldu. Çünkü onlar beni on dakika konuşacaklar diye ben yaşadığım hay hayatı onlara göre şekillendirmeyi gerçekten bıraktım. İnsanların ne söylediği e, beni tabii ki de üzüyor, etkiliyor. Bunun aksini iddia edersem yalan söylerim ama e, belli bir noktadan sonra da telefonu kapattığım an e, bu hayatı ben yaşıyorum. Ve emin olun e, bunun bedelini zaten bu sosyal medyanın bedelini ödüyorum. Ama bir nevi bu da benim işim. E, bilinçsizce yazılan yaz, yazılarda da gerçekten çok ayıp, çok saçma şeyler ok- okuyorum ve şunu söylemek istiyorum. Siz hiç bu tarzda bir şey yaşayan görmediniz mi? Ben ayıp. Hani bir söz var ya, söylerler değil el alem, elli alem konuşsa da e, ben ne yapacağımı biliyorum ve benzeri bir şey. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
Ben mutsuz olduğum konuları değiştirmek için elimden geleni yaptım. Tüm çabayı gösterdiğimi düşünüyorum. Tabii ki de hepimizin eksik yönleri var. Hiç kimse dört dörtlük değil ama ben mutsuz olduğumu hissettiğim anda bunu düzeltmeye çalıştım. Düzelmediği anda da kendi değerime sahip çıktım. Kendime sahip çıktım. Kendimi seçtim. Ve şu an bu kararım benim canımı çok acı acıtsa da, beni üzse de, hani sanmayın ki ben de mutluluk içerisindeyim ama bir nevi hay- hayat devam ediyor. Daha çok mutsuz olmamak için bazen ilk başta mutsuz olmak gerekebilir. Ve bu süreçte o kadar e, kadının kadına yaptığı şiddeti de gördüm ki bu magazin sayfalarında. Her neyse. Sadece sizden istediğim şey bu süreçte birazcık daha bana lütfen sanki ailenizden biriymiş, kız kardeşinizmişim gibi yaklaşıp beni üzeceğini düşündüğünüz şeyleri bana iletmemeniz. Çünkü gerçekten çok üzgün bir süreçten geçiyorum. Hiç kimse e, bir şeyin biteceğini bilerek başlamaz. Yani ben de e, geleceğimi düşündüm. Bunun için adımlar attım. Ben de istemezdim böyle olmasını ama e, her şeyi, her özelimizi de bur buraya dök dökemem, siz de takdir edersiniz ki siz sadece yüzeysel şeyleri biliyorsunuz. Ben genel planda baktığım zaman kendimi seçme ihtiyacında bulundum. Karşı tarafın bana bu arada e, o magazin <laughs> sayfalarının altında okuduğum gibi saç saçma sapan şeyleri olmadı. Sizden ricam bu süreçte bana biraz hassas davranırsanız çok sevinirim. Son olarak şunu söylemek istiyorum ve artık gerçekten bu konuları kapatıp sanki hiçbir şey olmamış gibi devam etmek istiyorum. Çünkü ortada bir cenaze yok, ortada bir sağlık durumu yok. Ama insanlar öyle bir noktaya getiriyor ki arkadaşlar, söz, şunu da çok ciddiye alamıyorum ki, söz ve nişan dönemi çiftlerin birbirlerini tanımak için yapılan bir dönem. Şimdi bu sorunlarda ben böyle bir karar almasaydım da ev, evlendikten sonra kucağımda bir çocukla böyle bir karar alsaydım, çocuğum da mesela benim gibi mi büyüseydi? Ben mesela babasız büyüdüm. Biliyorsunuz hepiniz. E şimdi sadece bu süreçte anlaşamadığımızı düşündüğümüz anda birbirimize daha fazla zarar vermedik. Ben de böyle olmasını tabii ki de istemezdim. O kadar şeyi hayallerimle yaptım. Bir de şunu söyleyenler var. Ah, çok erken davrandınız. Arkadaşlar biz bu arada on seneyi birlikte olduğumuzu düşünenler de var. Bakın biz on sene önce sevgiliydik ve iki seneye yakın sevgili olduk. Bunda hemfikir miyiz? Sonra bitti.
O aradaki dokuz senede birkaç kere daha denedik ama bunların hepsi kısa kısa sürelerdi. Bir ay, işte birkaç hafta, birkaç ay daha ama bunlar da farklı farklı senelerdeydi. En sonda üç buçuk dört ay önce barıştık ve dedik ki biz bunu ciddiyete vardırdığımız zaman yönetebiliriz belki. Daha iyi olacak, bilinçlendik dedik ama o benden on sene önceki Aycan'ı bekledi ama ben o dönem yirmi yaşında bir kızdım, şu an otuz yaşında bir kadınım. Karakterim, yapım, düşüncelerim illaki değişti ve bu yüzden biz bunu bu şekilde D M'lerime girdim. <laughs> Şimdi çok özür dilerim, yüz story oldu da ama D M'ime görseniz bana hak verirsiniz. Bilinçli bir şekilde davrandığım için e, ben bence şöyle yapmalıydım. Diğer influencerlar gibi, aa sana ne, sen kimsin, size mi soracağım, çemkirseydim belki de şu an bir tık kadir kıymetim ol- olurdu. Çünkü bakıyorum, e o zaman niye söz yaptınız diyenler var hala. E niye yaptın? Yapması. Ben ayıp bir şey mi yaptım arkadaşlar? Ben tutup saçma sapan bir şey mi yaptım? İlk sözden dönen ben miyim? İlk nişandan dönen ben miyim? Ev, evlenseydim ilk boşanacak olan ben miydim? Bu benim hayatım ve siz de benim hayatıma tanıklık ediyorsunuz diye elimden geldiğince efendi bir şekilde nazikçe kelimelerimi seçerek size açıklıyorum. Daha fazla bilgi vermek durumunda değilim. Bazı hadsiz mesajlar görüyorum ve gerçekten sinirleniyorum. Gerçekten son story. Beni anlamaya çalışan, empati kurabilen kişileri görüyorum. Bunlar çoğunlukta. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu yaşanılan şeyler tecrübeyle sahip, sabit ve beni anlayan anlıyor. Bunun dışında o diğerlerine de şunu söylemek istiyorum. Çünkü o kadar hadsizce ve saygısızca yazılar var ki arkadaşlar. Onlara da şunu söylemek istiyorum. Ben kendine öz saygısı olan bir kadınım. İnsan bazı durumlarda kendini seçmeli ve ben bunu ne yazık ki zaman içerisinde öğrendim. Çünkü kendi hayatımı kendi inşa eden kadınlardanım. Ben ee, elimden geldiğince güçlü durmaya çalışan bir kadınım. Çünkü hayat beni güçlü olmak zorunda bıraktı. Her ne kadar size peri masalı gibi bir televizyon, bir telefon ekranından seslensem de bu durum böyle değil. Ve e, sizden ricam, hiç kimsenin hakkında bu kadar önyargılı ol, olmayın. Kendi hayatınıza bakın. Teşekkür ederim.